Bu ziyaretimizin verimli geçmesi, sizin açınızdan verimli geçmesi e, önemli. Onun için nelere dikkat edeceğiz? Bunlardan bahsedeceğiz. Yaklaşık iki buçuk yıldır bu şehitlik alanların yapılışını, e, yani sponsorluğunu belediyemiz üstlendi. yirmi dört Eylül'de de takip ettiyseniz Kültür Bakanımızın katılımlarıyla açılışları yapıldı. Evet, şimdi de memleketin marşını dinliyoruz.
Gaziler Diyarı'ndan Şehitler Diyarı'na bir program yaptık. Bugüne kadar, bugün itibariyle yüz kırk bir bine ulaştık. yüz kırk bir bin öğrencimizi, öğretmenimizi Gaziler Diyarı'ndan Şehitler Diyarı'na götürüyoruz. Hem de uçakla. Bu da önemli bir fark. Türkiye'de başka böyle bir proje yok. Yakın şehirler otobüsle gidiyorlar ama uçakla ilk defa Gaziantep'ten, Türkiye'den daha doğrusu Gaziantep Şahinbey Belediyesi sizlere verdiğimiz bir değerin göstergesi olarak sizleri uçakla götürüyoruz.
Benim için de açıkçası biraz sürpriz oldu. Ee, bugün burada bu kadar kitleyi bulmuşken ben de çok kısa bir şekilde fazla zamanınızı almadan biraz T üç Vakfımızdan ve çok hızlı bir şekilde Teknofest'ten bahsetmek istiyorum. Biz Türkiye Teknoloji Takımı Vakfı olarak iki bin on altının sonu iki bin on yedinin başında teknoloji üreten, teknolojiyi geliştiren bir Türkiye inşa etme yolculuğumuzda birçok projeyi hayata geçirme çabası ve gayreti içerisindeyiz.